Dördüncü katta oturuyorum. Bu yılan nasıl buraya geldi bilmiyorum ama
Arkadaşlar, evimizde yılan çıktı.
Evet.
Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesindeki bir apartmanın 4. katında yaşayan Murat Bozkurt, oğlunun odasında bazanın altına gizlenmiş yılan buldu. Yılanı fark edip yakalayan Bozkurt, çocuklarıyla birlikte kısa süre incelediği hayvanı doğaya bıraktı. Olay anı cep telefonu kamerasıyla kaydedilirken Bozkurt yetkililere seslenerek ilaçlama yapılmasını talep etti. Aynı sitede daha önce de yılan görüldüğünü belirtti.
dün evime geldiğimde çocukların pantolonunu bulamadım. Oğlum pantolonum yok dedi baba. Yatağın altına eğilip baktığımda pantolonu oradaydı. Elime attığımda yılan altında çıktığını gördüm. Yılanı gördüğüm gibi pantolonu elime alıp yılanı yakaladım. Ve kovaya koyduk. Çocuklar biraz oynadı. Sonra doğaya bıraktık. Hani ilaçlama falan yapılacaksa yapılırsa iyi olur. Şöyle şu şekilde göstereyim yatak odasını. Şöyle altı eğildiğinde burada yakaladık yılanı. Komşular da şahit oldu buna. Aynı zamanda yan taraftaki binamda da bulundu bir tane.
Arkadaşlar, evimizde yılan çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar.